FETÖ'nün öğrenci yapılanmasına operasyon yapıldı. Edirne merkezli bu operasyonda beş ilde on iki kişi gözaltına alındı. Bu kişilerden altısı tutuklandı. Operasyon Edirne Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatıldı. Emniyet Müdürlüğü, Terörle Mücadele ve İstihbarat Şube ekipleri Edirne, İstanbul, Bursa, Bilecik ve Çanakkale'de operasyonlar düzenledi. Trakya Üniversitesi'nde okuyan veya mezun olan bazı öğrenciler de bu gruptaydı. Zanlılar silahlı terör örgütüne üye olma suçlamasıyla yakalandı. Zanlıların evlerinde yapılan aramalarda birçok telefon, bilgisayar ve para bulundu. Altı zanlı savcılık sorgusundan sonra tutuklandı. Diğer altı kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Bu operasyon FETÖ'nün öğrenci yapılanmasını ortaya çıkarmak için yapıldı. Operasyonda iletişim kayıtları ve mali raporlar da kullanıldı. Böylece örgütün güncel faaliyetleri deşifre edilmeye çalışıldı.
H üç N iki virüsü, grip virüslerinden biridir. Bu virüs özellikle kış aylarında hızla yayılır. H üç N iki, grip hastalığına neden olan bir virüs türüdür. Virüs, çocuklar, yaşlılar ve kronik hastalığı olan kişiler için daha tehlikeli olabilir. H üç N iki belirtileri arasında yüksek ateş, titreme, kas ve eklem ağrıları, kuru öksürük, boğaz ağrısı ve baş ağrısı bulunur. Ayrıca burun akıntısı veya tıkanıklık da görülebilir. Bazı insanlarda mide bulantısı, kusma ve ishal gibi belirtiler de ortaya çıkabilir. Eğer grip belirtileri ortaya çıkarsa hemen doktora gitmek önemlidir. Çünkü virüs ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. H üç N iki virüsü her yıl grip aşılarının güncellenmesini gerektirir. Bu, virüsün sürekli değişmesi nedeniyle yapılır. Sağlık yetkilileri H üç N iki virüsünü yakından takip eder ve halkı bilgilendirir. Özellikle Aralık ve Ocak aylarında grip vakaları artar. Bu dönemde daha dikkatli olunmalıdır.
MasterChef Türkiye'de heyecan devam ediyor. beş Aralık iki bin yirmi beş akşamı yarışmanın yeni bölümü yayınlandı. İlk finalist Özkan olmuştu. Hakan, Sezer ve Çağatay ikinci finalist olmak için yarıştılar. Şefler puanlarını verdi. İkinci finalist Sezer oldu. Sezer, Özkan'la finalde yarışacak. Sezer Dirican, bin dokuz yüz doksan beş Amasya doğumlu ve otuz yaşında. Profesyonel aşçı. İstanbul'dan yarışmaya katıldı. Sezer iki bin yirmi dört sezonunda da yarışmış ama elenmişti. Bu sezon başarılı olarak ana kadroya girdi. Sezer teknik bilgisi ve deniz ürünlerindeki ustalığı ile dikkat çekiyor. Yarışmada yaratıcı tabaklar hazırlıyor. Ayrıca MasterChef'te All Star Altın Kupa mücadelesi yapılacak.
Bu yarışmaya katılacak isimler arasında Beyza, Eda, Semih Erim Eren ve daha birçok yarışmacı var. All Star Altın Kupa yedi Kasım Pazartesi günü saat yirmi sıfırda izlenecek. MasterChef heyecanı devam ediyor.
Porsche marka arabaların sahipleri arabalarını çalıştırmakta sorun yaşıyor. Rusya'da birçok Porsche sahibi arabalarının aynı anda bozulduğunu fark etti. Rolf Servis Müdürü Yulia Trushkova bu sorunun fabrika alarm sisteminin uydu üzerinden yanlışlıkla kilitlenmesiyle ortaya çıktığını söyledi. yirmi sekiz Kasım'dan beri servis merkezine yapılan aramalar arttı. Sorunun fabrika alarm sisteminden kaynaklandığı anlaşıldı. Trushkova, alarm sisteminin sıfırlanarak bu durumun düzeltilebileceğini belirtti. Sorunun özellikle iki bin yirmi öncesi üretilen Porsche modellerinde, özellikle Cayenne, Macan ve Panamera'da görüldüğü bildirildi. Benzer sorunları bazı Mercedes-Benz sahiplerinin de yaşadığı ancak bunun daha az rastlandığı söylendi. Uzmanlar sorunun nedenini araştırıyor ve kasıtlı olup olmadığını inceliyor. Rusya'da yüzlerce Porsche aracın çalışmaz hale geldiği ve araç sahiplerinin bu durumdan olumsuz etkilendiği belirtildi.
Türkiye ve yedi ülke Gazzelilerin Mısır'a taşınması planına karşı çıktı. Türkiye, Mısır, Endonezya, Ürdün, Pakistan, Katar, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanları bu planı kabul etmediklerini söyledi. İsrail'in Gazze'deki insanları Mısır'a göndermek istemesi büyük endişe yarattı. Bakanlar, Filistin halkının kendi topraklarında kalmasını istiyor. A B D Başkanı Donald Trump'ın önerdiği plana dikkat çektiler. Bu plan, Refah sınır kapısının her iki yönde açık kalmasını ve insanların rahatça hareket edebilmesini içeriyor. Ayrıca Gazze'de daha iyi yaşam koşulları sağlanmasını hedefliyor. Bakanlar, bölgede barış ve güvenliğin sağlanması için Trump'ın planının önemine vurgu yaptı. Gazze'ye insani yardımın ulaşması, yeniden yapılanma ve Filistin yönetiminin Gazze'de sorumluluk alması gerektiğini belirttiler. Bu adımların yeni bir güvenlik ve istikrar ortamı yaratacağını söylediler. Ayrıca adil bir barış için uluslararası işbirliğine devam edeceklerini ifade ettiler. Bu çabaların bağımsız bir Filistin devletinin kurulmasına yol açması gerektiğini belirttiler.